Haftalık burç yorumlarımız beş Nisan ve on bir Nisan arası. E, tabii ki sevgili yengeçler diyoruz. Yengeçler bizi bekliyor. Yengeçler yükselen burcu, özellikle yükselen burcu yengeçler çok güzel oluyorlar sevgili arkadaşlar. Güzellikleri muhteşemdir. E, kendi burcu yengeç, ay burcu yengeç olanların bu haftaki böyle bir e, hareketlenmesine bir bakalım neler var neler yok. E, sevgili yengeçler, şunu unutmayın. Siz duygu insanısınız. Öfkeler size yakışmıyor ya da bir şeye öfkelendiğiniz zaman eğer karşı gösteremezseniz öfkenizi içinize dönüp ağlayabiliyorsunuz. Şimdi olaya neden girdim? Bu hafta Venüs'ünüz, Merkür, Güneş kariyer evinizde. Hepsi bir arada. İşinizle ilgili çok seviliyorsunuz. Karşınızdaki insanlar sizi sevgiyle böyle bakıyor, alkışlar yapıyor. Gerçekten çok muhteşemsiniz bu hafta. Fakat sert etkiler de alıyorsunuz sevgili yengeçler. Bir kere pazartesi günü Ay Oğlak Burcu'nda. Peki Oğlak, siz yöneticiniz Ay. Tam zıt burcunuzda Oğlak. Karşı tarafın sizin hakkınızdaki duygularını çok önemsiyorsunuz. Duygusal bir karmaşa içindesiniz. Tabii ki tepe evinizde de Güneş, Venüs ve Merkür var. E şimdi böyle olunca biri pazartesi günü Ay kareniz var. Evet yengeçler, ilişkiler konusunda kafanız o kadar karışık ki. İş yaptığınız insanlar, ortaklıklar, çalışma için Plüton, onları çok iyi algılıyorsunuz. Fakat hiç kimseye, sizi çok iyi algılıyorum ama siz bu algımı sizi ne kadar tanıdığımı anlamak istemiyorsunuz gibi böyle bir izlenim veriyorsunuz. Ya da kendi içinizde düğüm düğüm oluyorsunuz. İşte yengeçin en büyük handikapı bu. Biraz konuşun, anlatın, derdinizi anlatın. Pazartesi günü bir kare açı var. Özellikle iş konusunda iş yaptığınız insanlar tarafından kendinizi sanki köşeye sıkıştırılmışmış gibi hissediyorsunuz ama aslında öyle değil. Enerjiniz o kadar güzel ki. Salı ve çarşamba Ay e, Kova burcuna geçiyor. Şimdi Kova burcu ayrı bir olay. Sizin karşıt finans eviniz. Özgürce para, para harcamak istiyorsunuz. Paranızla ilgili eksilmelere kızıyorsunuz. Biriktirdiğiniz paraların bir anda yok olmasına kızıyorsunuz. Karşınızdaki insanların sizin para kullanması, sizin paranızla ilgili talepkar olması, sizden borç etme, istemesi veya siz severek birilerine para harcamak ama bu arada içsel güvensizliğinizin sarsılması söz konusu. Kafanızda bin bir tane hani böyle reklam arası dediğimiz konular var. Asıl konunuzdan uzaklaşıp yan konulara dalmayın. Bırakın yavaş yavaş hayatınızdaki güzellikler sırasıyla gelsin.
Perşembe, Cuma, Cumartesi Ay Balık'ta. Şimdi Balık'ta bir de Neptün var. Güzel, gayet güzel. Siz bir yengeç olarak su, Balık'ta bir su. İkinizin arasında muhteşem bir trafik var. Özellikle balıklar çok akıllı insanlar, sezgileri çok güçlü. Ama Neptün'le Ay bir arada olduğu zaman bir anda bütün duygular sular seller gibi bataklık haline gelir. O yüzden e, sevgili yengeçler, uzaklarda sizinle ilgili konuları olan insanlar, sizinle ilgili konuşacak olan insanlar, sizin duygularınız, sizin yapmak istedikleriniz böyle bir havada askıda kalabilir. Veya size anlatılan bir proje mi var? Tam anlat- anlaşılmayan bir proje haline gelebilir. Ya siz anlamak istemezsiniz veya karşıdaki, karşı taraf tam anlatamayabilir. Ama siz bundan da kendinize eğlence payı çıkaracaksınız. Neden? Sevgili yengeçlerin e, özlemleri de var bu ara. Uzun süredir duygusal anlamda kendilerine yakın hissettikleri kişileri özlüyorlar. Merak ediyorlar ne yapıyorlar diye. Fakat bu özlemler de biraz karışık galiba. Rüyalarınız bu ara çıkar. Özellikle dikkat edin Perşembe, Cuma, Cumartesi. Peki sevgili yengeçler, pazar günü ne yapacaksınız? Pazar günü tam kariyer evinizde Ay, Venüs, Merkür, Güneş var. Evet, toplumsal olaylarla daha çok ilgileneceksiniz. Evden iş yapacaksınız. Bazı insanlarla çatışacaksınız. Karşılıklı telefon görüşmelerinde dediğiniz anlaşılmayacak. Zaten bir birkaç gün önceden bir sıkıntınız vardı. O sıkıntınızı paylaşmak isteyeceksiniz. Pazar günü biraz huzursuz geçirebilirsiniz ama diğer haftaya daha dingin gireceksiniz diyoruz. Ve sevgili yengeçlerimize de güzel bir hafta diliyoruz.